Ülkemizde demokrasinin olduğunu söylüyoruz. Hukukun, adaletin olduğunu söylüyoruz. Maalesef ne demokrasi, ne hukuk, ne adalet işler halde değil. Hatta rafa kaldırdık, kendi ağızlarıyla rafa kaldırdıklarını söylediler ve rafa kaldırdılar. Bugün demokrasi ve hukuk adına bir kez daha utanç gününü yaşıyoruz. Gezi Parkı davasında tutukluyken Türkiye İşçi Partisi'nden Hatay Milletvekili seçilen, tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda okundu. 31.30.01.2021 tarihi, 24 tarihinde Anayasa Mahkemesi tarafından iki kere hak ihlali kararı verilmiş olmasına rağmen Anayasa Mahkeme kararı uygulanmamış ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Hatay halkının oylarıyla seçilmiş avukat Can Atalay'ın milletvekilliği düşürülmüştür. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 153'e 6 maddesi Anayasa Mahkemesi kararları yasama, yürütme, yargı organlarını bağlar demektir. Anayasa Mahkemesi kararları kesindir. Hukuk sistemimizde en üst yargı organı olan Anayasa Mahkemesi'nin kararları devletin yasama, yürütme ve yargı erkleri için uygulanması zorunlu niteliktedir. Ancak yasama organı olan Türkiye Büyük Millet Meclisi anayasanın açık hükmünü ihlal ederek anayasaya aykırı davranmıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi hukuk devletinin ve milletin iradesini yok saymıştır. Anayasa Mahkeme kararına rağmen avukat Can Atalay'ın milletvekilliğinin düşürülmesi yargı ve demokrasi darbesidir. Anayasasız bir devlet tehlikesine doğru sürüklendiğimizi göstermektedir. Anayasanın yok sayılması, hukuk devletinin yok sayılması demektir. Bugün hukukun üstünlüğüne, demokrasiye bir kez daha sahip çıkma günüdür. Yargı darbesine sessiz kaldığımız her bir gün ülkemizin hukuksuzluklar zincirine bir yenisi daha eklenecektir. Hukuk tanımaz, halkın iradesini yok sayan ülke yöneticileri ülkemizde her gün yeni bir hukuk utancının yaşanmasına artık son verilmelidir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti demokratik, laik ve hukuk devletidir. Devletin bu nitelikleri anayasanın değiştirilmez maddeleri arasındadır. Bu hukuksuzluk karşısında anayasayı korumanın her vatandaşın vatandaşlık görevi olduğunu unutulmamalıdır. Bizler hukuk darbesine karşı mücadelemizi Mersin Emek Demokrasi Platformu adına sürdüreceğiz. Cumhuriyetimizin 100. yılında ülke yöneticilerini hukukun üstünlüğü ilkesini korumaya davet ediyoruz.
Basına ve kamuoyuna saygıyla duyururum.